Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kayran'ın hesabında savaş kutularını, savaş kutu ve büyük kutularını açacağız. Biliyorsunuz ki şey şampiyonluk mücadelesi vardı. Şimdi kutuları açmaya başlayalım. Savaş kutusundan başlayalım. Bir şey çıkmadı. Bir savaş kutusu daha açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Bir savaş kutusu daha açtık. Ondan da bir şey çıkmadı. Bir savaş kutusu daha. Ondan da bir şey çıkmadı. Bir savaş kutusu daha açıyoruz. Yine çıkmadı. Bir savaş kutusu daha. Ondan da çıkmadı. Bir savaş kutusu daha. Ondan da çıkmadı. Bir savaş kutusu daha. Ondan da çıkmadı. Şimdi büyük kutulara geçiyoruz. Büyük kutu açıyorum. Bundan bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Bundan da bir şey çıkmadı. Sonu açıyorum. Ve bundan da bir şey çıkmadı. Şimdi bakalım neler varmış. Mesela Primo'nun geliştirmesi gelmiş. Onu yapalım. Altı doğru gidelim. Darry'nin geliştirilmesi gelmiş. Arkadaşlar bugün saat dokuzda Kayra ile P U B G atacağız. Video çekeceğim. Carl'a gelmiş. Bro gelmiş. Değil mi ki? Ve Poco'ya gelmiş. Onu da Poco'ya da yükseltelim. Tamamdır arkadaşlar. Güzel. Bu kupadayız. bin iki yüz kırk altı. İşte böyle arkadaşlar. Görüşürüz.